Nereye gitsem hep yamacımdasın.
Gece çöktüğünde seni yanımda hissederim.
Güneş ve ay kabileleri bir zamanlar huzurluydu.
Yalanlar üstüne kurulu sahte bir huzur.
Bir düşmansın, bir dost, sürprizlerle dolusun.
Anlaşamayız ama ayrılamayız da.
Gündüze gece gerek. Görüleri hatırla.
Benim olmayan anıların görüleri.
Daha önce kılıcıma hakim olup canını bağışladım Leona.
Neye dönüşeceğimi bilsen yine öyle mi yapardın? Güneşin seçilmişi.
Seçilmişi sensin. Ama efendisi ben olacağım.
Ben Targon'un gök kubbeyi birleştirecek kızıyım.
Birlik fethetmek değildir Leona.
Gök kubbe tek parça değil Diana.
Ama ay ve güneş ebediyen bağlıdır.
Kader beni yine sana getirdi.
Alın yazılarımız birlikte yazılmış.
Senin eserlerin eşsiz.
Parlaklıkları gün dönümü ışığından.
Güneş ışığı durmaz. Ben de duramam.
Güneş mutlaka batar.
İlk ışık diyarı aydınlattı.
Biri ateş ve altın, diğeri soğuk ve solgun.
Güneşin seçilmişi.
Güneşin mi ayın mı peşinde? Onlar zaten birbirinde.
Güneşin seçilmişi.
Onun ışığı göklere hükmeder.
Şafak söküyor.
Hiç gitmesin.
Şafak söküyor.
Işığını dağın yamaçlarına taşı.
İlk ışık diyarı aydınlattı.
O bize güç verir, yolumuzu çizer.
Şafak söküyor.
Işığıyla solariler göğü birleştirecek.
Güneşin seçilmişi.
Parıldayan bir savaşçı.
Şafak söküyor.
Zorba savaşçısı da geldi.
Ölümsüz güneşin gücü.
İnsanlığı gelişim yüceltecek.
Çoğalır azalırız, değişimden korkmayız.
Kalbin güm güm fel. Ben de hatırlıyorum.
Ay ışığıyla.
Ve zulmü aydınlatıyor.
Yalnız güneş ışığı hayatı getirir.
Işığımız aynı.
Solari inancı tepedeki güneş gibi parlar.
Lunari inancı karanlığı yaran ışık kadar keskindir.
Güneş ışığı gerçeği aydınlatır.
Güneş kör eder, gece ise yeniler.
Gün ışığına gel Diana.
Bizi karanlığa süren Solarilerin ta kendisiydi.
Solariler sapkınlara ve yalanlarına göz yummaz.
Solariler sapkını inançlıdan ayıramaz bile.
İhtiyatsız sersemler kalkansız savaşır.
Bizim yüreğimiz ortada, kalkan gerekmez.
Atreus'tu değil mi?
İnsandan çok daha fazlasıyım.
İçimde kutsal bir ışık yanıyor.
Nasıl bir ilah ceza kesme peşindedir ki?
Işığı boğacağım.
Garabet.
Güneş yenilecek.
Buna inanmıyorum.
Savaş sonsuz.
Nefes aldığım sürece halkımın kalkanı olacağım.
Gururlu savaşçı. Gün batıyor. Işığına ihtiyacım var. Aç gözlerini. Ah, bana bir inansaydın. En yakın düşmanım.
Halkımızı koru. Kutsal ışıktan güç alan yüce muhafız. Kutsal gelenekleri koru. Hiç sönmeyeceksin. Hayatın kökeni ışık ve ateş. Hayır, seni kurtaramadım. Işığına ihtiyacım var. En yakın düşmanım. Gökyüzü ağlıyor. Göklere dön. Gün ışığı silahımızda yanıyor. Yükseliyoruz. Gün ışığı kör eder. İşte güneşin kutsal ışığı. Işığın parıltısını hisset. Güneşin ihtişamı burada. Yüce ışık yağıyor. Kutsal gün ışığında dövülmüş bir silah. Güneşin lütfu. Gökleri delip geçen bir ışın. Dostlarıma kalkan, hasımlarıma kılıç. Güneşin şanını hisset. Hesap ver. Kalk ve savaş. Durmayacağım. Daima tetikte. Kalkanımla yüzleş. Çizik bile atamazsın. Seni koruyacağım. Işık ufku ateşe veriyor. Gün batıyor. Son ışık. Gün yine doğacak. Gökyüzü kararıyor. Güneşin kutsal gücüne şahit olun. Karanlığın karşısında ben varım. Güneş gibi parlamak için onun gibi yanmalısın. Zaman beni alıp götürür. İlk ışık diyarı aydınlattı. Şafak söküyor. Güneşin seçilmişi. Savaş alanına gün doğuyor. Cesaretimiz hiç solmayacak. İçimde kutsal bir ışık yanıyor. Ölümsüz güneşin gücü. Gün ışığı güçlüdür ama sonsuz değildir. Gezegenler dizilmişken saldır. Yaptıklarımız göklere yazılacak. Sonsuz gün ışığı. Sol Invictus.